Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte rahatlayacağımız bir video olacak. Silah seslerine bakacağız. Başlayalım. Şöyle birinci silahtan başlayalım. Şöyle durun. Birinci silahtan başlayacağız. Bir de bunu hızlı şekilde yapalım. Şimdi yeni silah geçelim. Şimdi yeni silaha geçelim. Geçtik. Şimdi bu böyle yavaş. Şimdi bunu hızlı şekilde yapalım. Evet. Üçüncü silahımız reklamlı olduğu için hemen dördüncü silahımıza geçiyoruz. Şimdi tarayacağız. Evet, şimdi beşinci silahımız da kapalı olduğu için hemen böyle altıncı silaha geçelim. Şimdi bunu direkt taramalı halini yapacağız, taramalı. Başlayalım. Bu hal oluyor tarayınca. Şimdi bunu deneyelim şöyle. Tekli vuruş halinde böyle. Taramalı da böyle. Böyle. Bu da böyle güzel. Şimdi şu silahı deneyeceğiz. Böyle tekli vuruş hali böyle. Taramalı hali böyle. Şimdi en sevdiğim silahlardan biri olan bu. Bunun böyle tek hali böyle. Taramalı hali de böyle arkadaşlar. Durun. Taramalı hali bayağı güzel. Evet. Taramalı diyorum. Şimdi sadece taramalı haline bakacağız. Bir daha. Çok iyiymiş bu. Bir daha. Bir daha. Evet. Yeni silah geçelim. Şöyle şu. Çok yeni bir silah. Bir daha. Hızlı hali. Böyle direkt.
Şimdi şuna geçelim. Yavaş hali de böyle. Şöyle. Şimdi şuna geçiyoruz. Bu silahı da çok beğeniyorum. Önce taramalı hali. Yavaş hali. Yavaş halini de göstereceğim. Böyle. Şimdi buna geçelim. Böyle hızlı hali böyle. Yavaş hali de böyle. Böyle. Şimdi buna geçelim. Bu yavaş hali, bu da hızlı hali. Şimdi bu silah. Bu hızlı hali. Bu da arkadaşlar bu da yavaş hali. Yavaş diyorum da yine de böyle yavaş değil. Bu da çok iyi bir silah. Bu böyle yavaş atıyor ama güzel. Bu yavaş hali, bu da hızlı hali. Hızlı hali de bu da. Böyle taramalı hali de bu. Şimdi gelelim buna. Bu yavaş hali, bu da hızlı hali. Böyle çok zor zaten yapmak. Hızlı halini yapmak çok zor. Yapılmıyor hatta onun hızlı hali. Bu da çok sevdiğim silahlardan biri. Bu hızlı hali. Bu da yavaş hali. Durun, şu da yavaş hali. Bu da yavaş hali. Evet. Şimdi diğer silaha geçelim.
Şöyle. Şu silah. Böyle. Bu yavaş hali. Bu da hızlı hali. Tam yapamadım ama. Bunu da çok iyi yaparım. Bu hızlı hali. Bu yavaş hali. Bu silahı çok beğeniyorum. Bu hızlı hali. Bu da yavaş hali. Durun. Bu da yavaş hali. Şimdi bunların sadece yavaş halini göstereceğim. Şöyle. Bunların hepsi yavaştı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Abone olun, like atın, bildirimler için. Bunları yaptıysanız görüşürüz ve bay bay.